Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize karlı bugünden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Dünden beri çok yoğun bir kar yağışı var. Ve bahçeyi bir görün arkadaşlar. Her yer muhteşem oldu değil mi gecem? Kızım bembeyaz olmuş sen, kurban oldum. Dur bir öpeyim seni, gel. Oh, durun bakayım, kavga etmeler. Vallahi arkadaşlar neredeyse bazı yerlerde diz mesafesinde kar var. Dünden beri acayip kar yağıyor. Ama bahçe o kadar güzel ki. Anlatamam size, atmosfer falan harika olmuş yani. Bugün de kardeşlerim yanımda. Kamera arkasında Ege, Yiğit. Yiğit gel yanıma gel. Niye uzakta duruyorsun sen? He?
Öyle abi. Arkada durayım dedim.
Bugün dediler ki, dedim ki onlara, abiniz nasıl eziyet çekiyormuş. Gelin dedim, siz de bir görün. Doğru mu arkadaşlar? Bugün işlerimiz var.
Bayağı abi.
Bugün güvercinleri taşıyacağız. Ee, ilerleyen saatlerde. Şimdi gelin bir bahçeyi gezelim, şu durumları bir görün etrafı. O sırada sizler de beni kırmayın. Destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yalnız hava buz. Yani belki içimde şu an üç dört kat vardır arkadaşlar. Aşağısı da aynı, ayak da aynı. Ee, gene de donuyorum yani. Gittim maske aldım bir tane. Benim diğer maskeyi köpekler parçalamış. Tabii bunlar ne güzel akıl etmiş. Eldiven almış da bizde yok. Bizde yok. Fakirliğin gözü kör olsun arkadaşlar. Ne yapalım? Gelin şöyle bir gezelim bakalım ama yavrularıma bakın. Apollo gel. Apollo. Gelin bir gel, Apollo'ların tipine bak şunların. Oğlum bembeyaz olmuşsunuz siz canlarım benim. Kaplan. Ee, ne oldu kızım? Kıskanmayın birbirinizi. Baksanıza şunlar arkadaşlar. Ben beyaz olmuşlar. Ne yapıyorsunuz bakayım siz? Gel. Hadi kartopu. Çıtır. Çıtır. Koş. Koş. Hadi kartopu oynayacağız. Gel. Haydi. Gel. Koş. Aslanlarım benim. Haydi bakayım. Hadi bakayım. Hadi siz de. Gel. Gel. Atıyorum. Al. Hadi bakayım. Aslanlarım benim. Vallahi bahçe süper oldu arkadaşlar ya. Bakayım kazların oraya, daha kazların oraya da bakmadım. Ne olmuş ne bitmiş. Kazları dün taşımadım oradan. Kazlar soğuğu seviyor, suyu seviyor diye taşımaya gerek duymadım. Gelin bir bakalım onlara, sonra kafeslerin orayı bir görün. Kafeslerin oraya ne olmuş? Ha, kazlara bak. Ne yapıyorsunuz bakayım, oynuyoruz mu siz? He ağaçları. Ya kazlar sever değil mi soğuğu?
Sever abi.
Kazlar iyi durumda bak arkadaşlar, burada sular donmuş, yeri göster. Bakın burası hiçbir şey. Şimdi diğer tarafın sularını bir görün. Aa gel gel, yola gelin bakayım. Bir yola baksana, yol komple donmuş. Öyle soğuk var yani, düşünün. Bak yola, yukarıdan göster. Her yer komple donmuş zaten arkadaşlar. Gece eksi dört, eksi beş derece vardı burası. Buz gibiydi yani. Allah aşkına evlatlarda falan sıkıntı yok da. Ben hasta olmuşum vallahi. Ne yapalım? Öyle yani ne, dün hele sağanağın altında köpeklerin yemeğini verdi. Hiç durmadı. Sonra kar başladı işte biraz daha. Ama sakinleşti de dün hastalığa kaldık. Yapacak bir şey yok. Gelin şöyle bir bahçeyi gezelim. Sofya! Ulan Sofya'nın yuvasının oraya komple kar olmuş ya.
Dur bakayım. O zaman Sofya'yı birazdan alalım değil mi? Sofya ne haber kızım? Şimdi salacağım da Sofya'yı size saldırır. O yüzden şimdi salmayayım onu ben. Sofya'yı birazdan arkadaşlar. Yani bırak kar da kafeslerin içi de aynı. Yani onu anca doğumhaneye koymam lazım kızım. Ne yapayım bakalım aşkım sen. Kurban olduğum. Vallahi her yer böyle <laughs> komple kar olmuş. Vallahi billahi. Süper görünüyor ama değil mi?
Evet abi.
Atmosfer çok güzel. Gelin arkadaşlar. Şöyle her yeri bir gezelim. Kafeslerin içi falan komple şey. Kar olmuş. Bak burada biraz donmuş buralar. Gene dün her yer göl olmuştu. Instagram'da paylaş. Aa Carlos nasıl atladı? Carlos gel. Korkmayın oğlum, bir şey yapmaz. Carlos'u da gösterin. Carlos! Gel oğlum kar topu oynayacağız gel. Aslan oğlum benim hadi bakayım. Carlos gelsin de Jackie'yi de salayım o zaman. Bakın buralar komple donmuş. Ya Faysal'ım neredesin Faysal? Gel oğlum buraya hadi kar topu oynayacağız gel. Faysal. Yakışıklı oğlum. Baksana her yer buz lan. Vallahi billahi. Bugün burası kesin donar değil mi?
Dolar abi.
Bugün de kesin donar arkadaşlar. Yani biraz donmuşsa full buz olur yani. Faysal gelsene oğlum kar topu oynayacağız. Neredesin sen aşkım? Neredesin sen bebeğim? He? Carlos baba. Niye gelmiyorsun sen? Hadi gel kar topu oynayacağız gel. Oynamayacaksın mı? Hadi gel gel. Hadi Faysal seni bir dışarıda göreyim gel. Gelmeyeceğim mi bak? Hadi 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 gel. Gel oğlum gel. Hadi. Hadi oynayacağız gel. Dur o gelir şimdi biraz bizim oğlan narin soğuğu çok sevmiyor arkadaşlar. Faysal'ım. Ulan oğlum bembeyaz oldunuz hepiniz siz ya. He canlarım. Onlar arkadaşlar yavrular da salık doğumhaneye girip geceyle yatıyorlar. Üşümüyorlar yani. Gelin bu taraflarda bir gezelim. Marla da karla oynuyor. Bak Marla Marla. Aslan kızım benim geleceğim şimdi yanına. Gel. Marla al bak. Al. Koş. Hadi bakalım. Aslan kızım benim. Dur şimdi Marla'nın yanına gidip oynayayım. Jacky'yi de bir sallayayım. Kardan maruz kalmasın. Gel. Gel bakayım kızım. Ulan kilit bile görünmüyor ki. Heh. Hadi geç bakayım haydi. Aslanım benim oyna bakayım karla. Güzel kızım benim. Yalnız arkadaşlar ellerim soğuktan öyle bir yanıyor ki baksanıza kıpkırmızı oldu. Gel bir bakayım. Al şöyle kafesleri bir görün. Evlatlar mutlu, karı seviyor. Şimdi ulan civcivlerin oraya bakayım bir. Baksanıza arkadaşlar. Zeki akıllıdır bakayım. Kavga çıkarma. Gene iç tarafında buranın kar yok. Yani sadece yukarıdan göster. Kapının orası böyle kar olmuş da. Onları salmayayım değil mi? Soğukta salmayalım onları.
Salma abi salma.
Şimdi yerlerde ıslak ya üşürler arkadaşlar. Onları hiç salmayalım. Bak kafesleri tek tek yukarıdan göster Ege. Gördünüz mü? Hepsinin içi böyle dolmuş arkadaşlar. Suları bile donmuş köpeklerin. Baksana Reyna'ya. Reyna! Kızım gel. Reyna karın içinde gezemiyor ki. Yukarıdan göster.
Geleceğim abi zaten.
Reyna! Kızım sen de salayım mı birazdan? Bakın komple suları donmuş kafeslerin içi her yer böyle kar olmuş arkadaşlar. Şila! Şila'nın suyu bile kalmamış ki. Şşt!
Ya sen ne yapıyorsun sen? Hayır! Çık bakayım. Kavga etmeyin. Kim var burada? Kimse yok, dur. Şimdi geç bakayım. Dur, kapı açılmıyor yukarıdan. Geç kızım, kavga yok. Kim orada diklendik? Bu değil mi bu? Bu çok ortalık karıştırıyor Cengiz. Çok ortalık karıştırıyor. Şila! Tamam Mazlum, sakin ol. Bakın Şila'nın buraya da arkadaşlar. Komple suyu bile dolmuş, hatta hiç basmamış bile Şila. Kızım sen karı sevmiyor mu? Hadi bir gel gel. Bir kara bas bakayım gel. Gel gel. Gel çekinme gel. Dur geleceğim sen de. Gel Şila gel. Ne oldu? Vallahi kardan çekiniyor. Kızım niye gelmiyor? Gel bakayım hadi gel, karla oynayacağız gel. Gel. Şila. Gel kızım gel. Allah'ın cadısı seni gel. Vallahi kardan çekiniyor şaka gibi. Şuna kalsın bakayım orada. Mazlum. Ne haber oğlum? Mazlum'un su kabı bile kaybolmuş karın içinde baksanıza. Mazlum akıllıdır bakalım. Mazlum'u da bu sakat kafese koydum da. Yeri yok diye de Allah aşkına açmaya çalışmamış. Mazlum'un burası da böyle. Şimdi onu çok zorlamayalım, burayı açar arkadaşlar. Bakın suya. Su bildiğiniz donmuş. Görüyorsunuz mu? Hava öyle buz gibi yani. Baksanıza şuraya. Vallahi buz arkadaşlar. O benim kazağımı kim getirdi buraya? Ulan iki üç tane kazağımız var. Onu da almış getirmişler. Şuraya baksana ya. Kaç santimdir bu? on santim var değil mi?
Var var. Var abi, çok var.
Baksana da şuraya arkadaşlar. Bayağı yağdı, bayağı öyle mi öyle değil? Gel. Romeo. Sen ne yapıyorsun? Romeo'nun burası da böyle arkadaşlar. Romeo geziyor karda, Romeo çekinmiyor. Aslan oğlum benim. Ayılcan, Hades baba. Şimdi ben kafesleri yıkayamayacağım zaten. Bugün yapacak bir şey yok. Karla kalsın değil mi oğlum? Seni de birazdan salayım. Hades'i bir marlanın yanına alayım arkadaşlar birazdan. Bir marlayla oynasınlar. Bugün çok fena kazları, ördekleri bahçeye salasım var da. O da biraz mümkün değil yani. Şimdi kazları saldıktan sonra bir daha yakalayamam onları. Saldırıyor ya. Burada kim var? Ha burada yavrular kalıyordu işte. Bu kapının altını açmışlar. Aa böyle. Otomatik kapıyı mı? Sonra hepsi firar etmiş dışarıya. Yeri var. Bembeyaz olmuşsunuz kızım. Yeri var bura yalnız çok fena dolmuş. Değil mi? En çok dolan burası arkadaşlar. Allah'tan içeride odaları var. Köpekler üşümüyor. Sıkıntı yok da. İçerideki odaları iyi. Gece sen kızana mı geldin? Herkes gecenin peşinde geziyor arkadaşlar. Ayının burası da böyle. Ayı zaten üşümez. Anadolu'nun öz evladı. Carlos geçsin şimdi, o yeni çıktı ya. Birazdan Hades'i o antrenman alanına alırım. Ayıyı da salarım arkadaşlar. Bir gezer. Ama suların hepsi dolmuş. Ana kız. Ne haber kızım? Ne yapayım bakalım sen?
Seni salardım da şimdi alayı salmadım. Gidelim bu kız atlar tellerden arkadaşlar. Gider soğukta kalmasın. Dışarıda dedim üşür, hasta olur, bir şey olur. O yüzden bağlı bıraktım onu. Atlıyor tellerden. Dedim bahçeye giremez sonra beni uğraştırır. O yüzden dedim bağlı kalsın. Ana kız da böyle. Gelin şu güvercinlere de bir bakalım. Onları da görelim. İzabel'le Tyson'ı da az önce kilere kapattım. Onları oraya koydum arkadaşlar. Ee, onları birazdan gene salacağım ama. Baksana da şuraya ya. Vallahi billahi her yer çok fena. Yiğit gel.
Çekme abi. Hayır.
Dur lan sen lan. Gece ne diyor kızım? Ha?
Hayır be abi ya.
Ha gece, gece ne diyor gece? Gece ne diyor? <laughs> Ne oldu Yiğit? Yalnız güvercinlerin burası dolmuş arkadaşlar. Baksanıza şuraya. Arka taraf bayağı dolmuş. İçeriye gelin bir bakalım güvercinler nasıl, ne durumdaymış. Onları buradan çıkarmamız lazım bugün. Ay ellerim dondu ya. Bak güvercinlerimi göster gel gel. Güvercinlerin burası iyi gene, çok şükür bir sıkıntı yok. Hepsi burada kapalı duruyorlar arkadaşlar. Bir problemleri yok. Az önce yemliklerini çıkardım. İçi çok kirlenmiş diye. İşte onları bugün Ege ile Yiğit'le doğumhaneye yer yapacağız. Oraya taşıyacağız. Şimdi ben diğer dişi eşeği getirdim. Daha onun videosunu paylaşmadım sizlere. Onu da güvercinler yeni yaptığım oda vardı ya, oraya koydum arkadaşlar. Şimdi salmıyorum onu. Onun videosunu da isterseniz bugün paylaşırım, bir görürsünüz. Güvercinler de böyle, hepsinin durumu çok şükür iyi arkadaşlar. Aslında bu havada salınmaz değil mi onlar?
Olmaz abi.
Ama ne güzel, zevkli olmaz mıydı şu an?
Ya öyle ya abi, salanlar var da.
He.
Kara çakılmasıyla bir olur.
He?
Kara çakılmasıyla bir olur.
Değil mi? Çok fena tipi var şu an arkadaşlar. Öyle böyle değil. Acayip bir tipi var ya. Gel şu Marla'nın yanına bir gideyim gel. Hades'i alayım bir Marla'nın yanına arkadaşlar. Onlar Hades'le bir oynasınlar. Bak bakayım çık yavrum. Zeki ortalık karıştırma Zeki. Bak. Bak. Benim çok gıcık bir kişi. Zeki akıllı ol. O ellerim dondu ya. Hayır oğlum. Şşt. Akıllı olun bakayım. Kavga yok. Tamam hadi. Dur oğlum ben yerlerine koyasın. Hadi Carlos hadi gidin bakayım haydi. Haydi oğlum. Haydi ya Zeki. Dur oğlum. Şeyi Carlos'un buradan gitmesi lazım. Tamam lazım sus oğlum. Geç bakayım Carlos'u. Geç. Ah. Yanında Hades var ki. Geç Yiğit sen de gel içeri.
Ben buradan tutayım abi direkt.
Tamam tut bakayım bir. Hades'i bir alalım arkadaşlar. Hades baba. Dur bakayım. Carlos atlamasın bak. Dur oğlum. Hoppa. Aynen.
Dur dur. Şş, durun bakayım. Geç. Hades baba. Aslanım benim koş. Koş oğlum haydi. Haydi. Aslan parçam benim. Bak nasıl mutlu oldu bak. Bak nasıl mutlu oldu bak. Hades baba. Hadi koşun bakayım. Faysal da anırıyor. Hades. Güzel, güzelce bir marlayla oynasın arkadaşlar. Bugün çoğunu salacağım. Yani köpekler de karın tadını bir çıkarsın. İyice bir oynasınlar. Hades bak çok mutlu oldu kar görünce. Hadi. Gel oğlum. Gel hadi bakayım. Hadi. Gel Marla. Marla gel. Bas. Gel. Gel gel. Marla.
Alayım mı abi bunu?
E orada dur sen dur. Marla. Marla gel. Ah. Neymiş o kızım? Neymiş o? Aha. Bir. İki. İki buçuk. Üç. Kaç. Hadi oynayın bakalım. Ellerim dondu arkadaşlar. Dondu. Ah. Durun bakayım. Abo. Hadi sabah oynayın oğlum biraz, tamam mı? Hadi bakayım. Yaramazlık istemiyor. Karam ne oldu Karam? Bir sakin ol bakayım. Bekle. Arkadaşlar. Soğuktan çok fena ellerim yanıyor şu an. Dur. Al Karam ver. Bir sakin ol bakayım. Kayışa bak. Kayış donmuş. Baksana şuna. Tamam Marla sakin ol kızım. Bir şey yok. Şimdi kapıyı bir bağlayalım da arkadaşlar. Abo ellerim titriyor. Zeki ne oluyor Zeki? Bir söyle bakayım Zeki. Ne oluyor kızım? Seni geri kapatırım bak. Seni gene kapatırım bak. Şu geceyle uğraşma, akıllı ol. Bak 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 bak. Ortalık karıştıracak fırlama bak. Zeki. Düzgün dur bakayım. Ortalık karıştırma hadi. Bak kapatırım seni gene. Gelin bir arkaya da gidelim arkadaşlar. Tamam bırak sen onu. Arkaya da bakayım. Tavukların, ördeklerin kapısı açıktı. Bir onlar da görelim. Hadi zamanla da oynasın burada. Aslanlarım benim. Oh. Ellerim soğuktan çok fena yanıyor arkadaşlar. Böyle bir... Oğlum bu ne ara çıktı? Nasıl çıktı bu?
Alttan bir koydu bana.
Ee. Ulan oğlum bir senden hızlısın mezarda bırak lan. Gelin bakayım arkasına bak bakayım.
Ha, onların kapısını kapamışım ben herhalde. Baksanıza o zaman kapamışım arkadaşlar, yanlış hatırlıyorum. Herhalde gece kapattım ben onları ya. Ha, bunlar burada duruyordu. Ördekler falan, hatta dün hava buz gibiydi. Suyun içinde yüzüyorlardı, dedim hasta olmazlar mı da olmazmış arkadaşlar. Ama sonra dedim tavuklar da çıkmasın, kapılarını kapattım ne olur ne olmaz diye. Ama buralar da böyle komple donmuş gördüğünüz gibi. Vallahi ortam on numara olmuş ya. Ama şu eldiveni keşke alsaydım ben bu eldiven. Ellerim buz kesti öyle böyle değil. Vallahi dondum arkadaşlar. Tabii şimdi gülüyoruz eğleniyoruz da. Böyle bir zorluk ki bugünler devam edecek. Harbiden kara günler bizi bekliyor yani. Bilmiyorum nasıl yapacağız arkadaşlar. Hatta bir suya bakalım bakalım donmuş mu, gelin. O su gel geliyor biraz. Biraz açık kalsın da. Şimdi gelirsin. Ya mazlum tamam çocuğum tamam tamam. Bir sakin ol gözünü seveyim ya. Bir sakin ol, niye ağlıyorsun oğlum sen bu kadar? Bir akıllı ol bakalım. Kar tutturmuş Carlos'u dövecek bir sıra ya. Son durumlarda böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz evlatlarla bir kartopu savaşı yaparız böyle Hades, Arla, Sofya. Çok eğlenceli güzel bir video olur. Tabii durumlar kötü ama en azından ne kadar zor da olsa mutlu olmamız lazım yani. Yani onu da değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Öyle havalar bu kadar kötü diye evet rezalet bir durum. Şöyle baktığın zaman çok zor ama en azından köşe, yani bir köşeye geçip yapılacağımıza durumlar kötü de olsa ondan mutlu olmamız lazım. Onu da bakalım elinden geldi. Hadi sakin oğlum sakin. Aslanım benim. Gel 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 buraya gel. Gel aslan oğlum. Aferin sana. Anadolu'nun evladı. Afiyet olsun hadi bakayım. Neyse arkadaşlar haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.